Ama sen Masko.
Arkadaşlar su yerden 2 metre yukarıdan çıkıyor. Bu biz aslında yerin tabakada ilgili bilgi veriyor. Metro yapılırken aslında bu tabakalar bypass edilse daha iyi. Şu yön Bahariye'ye doğru gidiyor. Biz Masko'da olduğumuza göre bu yön batı istikameti. Evet, sağ tarafımız kuzey. Istranca dağlarından, tabakalardan gelen su tam metro hattı zemin üzerinden bakın şelale gibi oradan çıkıyor. İşte metrolar planlanırken bu su geçirgen tabaka, çünkü iki alt tabaka kirli, suyu geçirmiyor. Bir boru gibi davranıyor. Dar, geniş bir boru gibi. Metrolarda bu su yapılanması yukarıdan gelmiyor arkadaşlar. Çok uzak tepelere, ıstırancalara, şuraya buraya yağan su buradan geçiş yapıyor.